Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydınlar. Biberime bakın ne kadar güzel olmuş. Patlıcan toplamak istiyorum arkadaşlar şimdi. Ama önce şunlara bir bakalım. Çalışkan arılar. Kahvaltının yanına hazırlamak için şuradan şöyle iki tane patlıcan var. Bunu da hemen onları alalım. Bakın arkadaşlar. Ay maşallah, vereni seveyim ben bunları. Onları şöyle şu kenarda dursun. İçeriye girip başka var mı bakalım. Aslında şu yapraklarını koparmak mı lazım? Bilemedim. Sararan yapraklarını almak lazım. Bakın ne kadar çok var bunda. 4 tane var. Ama henüz küçükler. 2 tane de şunda var. Bunlar geçen rüzgardan devrilmişlerdi. Bunları şöyle çubuk dikip bağlamıştım. O yüzden onlar çok kendine gelemediler sanırım. Şurada var bir tane. Onu alayım. O da dursun orada. Bakın bunlar sararmaya başladılar. Bunların herhalde meyve verdikçe yoruldular. Bunların yeniden bir beslenmesi lazım. Bunlara ben bir hayvan gübreli su yapıp yeniden bunları beslemem lazım. Bunlar yoruldukları için verim yavaşladı bence. Ve sarardılar. Aa, tohumluğum çürümüş. Aa, arkadaşlar bakın. Tohumluk bıraktığım patlıcanım çürümüş. Toprağa değen kısmı çürümüş. Şurada bir tane daha vardı. Allah'tan o sağlam. Onun altına bir şey bırakayım ben. Çürümesin o da. Aa, yazık. Üzüldüm şimdi. Şunu da alayım. Evet, bunlara bakım yapılması lazım arkadaşlar. Öyle görünüyor.
Bakın arkadaşlar. Şöyle patlıcanlarımı buldum. Onların birazını kahvaltıya kızartacağım şimdi biberle birlikte. Biraz da biber alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tahta parçası buldum. Buradaki tohumluğumun şöyle altına bırakacağım onu ki o da çürümesin, tahtanın üstünde dursun. Diğeri çürümüş, üzüldüm. Güzel döktü bu salata şeyler, patlıcanlar bu sene. Tohumluğum kalsın, çürümesin. Evet arkadaşlar, hemen şurada gölgedeyim. Günaydınlar, merhabalar. Biraz da birkaç tane de biber alalım. Kahvaltımızın yanına kızartmak için. Şöyle taze taze. Köyü beğenmezler arkadaşlar. Köylüyü beğenmezler. Benim köyüm merkeze çok yakın. Merkeze çok yakın. Giresun'un merkez mahallesi. Ama köy. Bakın. Bakın ben köylüyüm arkadaşlar. Ben köyde yaşıyorum arkadaşlar. Bakın. Siz ne dersiniz? İçinizde benim gibi köylü olmak isteyen var mı şu an? Lütfen yorumlarda belirtin bakalım. Yo, ben merkezde durmaktan, şehirli olmaktan çok memnunum diyen var mı yoksa? Yoksa arkadaşlar köyü seven, köylüyü seven kaç kişiyiz? Bir görelim bakalım. Bahçemin çok güzel olduğunu sevgili takipçilerim söylüyor zaten. Ama elimde olsa ben de oralarda yaşamak isterdim diyeniniz var mı? Bakın şunu koparmanın zevki hiçbir şeyde yok arkadaşlar. Bakın. Bakın bunlara. Maşallah bunlar hep emek. Peki ya bu mısır? Bakın kaç tane? 3 tane kocaman koçanı var. Nasıl beslemiş kendini maşallah. Kocaman 3 metrede boyu var. Yanında da fasulyelerim dökmeye başlamışlar. Yavaş yavaş dökmeye başlamışlar.
Burada da birkaç kök marulum var. Yeşil soğanım var. Kısır yaptığım zaman hemen oradan birkaç yaprak alıp tamamlıyorum. Bakın şurada salatalık tohumlarım var. Burada da hemen yanı başında portakalım var. Bakın. Birkaç tane de domates alalım. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Çeri. Bakın. <laughs> Onları sepetime koyayım arkadaşlar. Bakın. <laughs> Sinem'in sepeti. Minnoşumun. Güzel kızımın. Çerilerden almak istiyorum kahvaltı için. Şöyle yine şunları alayım. Şunları da alabilirim.
Sepetim doldu arkadaşlar. Bakın. Bir sepet domates topladım. Kahvaltı için. <laughs> Evet. Sevgili dostlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki de varsınız. İyi ki de geldiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.